İnsan değerini nasıl arttırır? İnsan neye ilgi duyarsa onun değerini artırır. Zaten insan değer duyduğuna ilgi gösterir. Eğer bir şeyin değeri yoksa ona ilgi duyulmaz. Peki sen neye ilgi duyuyorsun? Hayatının merkezinde ne var? Sürekli zihninde gezinen nedir? Hayattaki amacın ne? Geçmişini neye harcadın? Yarına ne hazırlıyorsun? Evet, belki birileri tarafından bize hiçbir faydası dokunmayacak kimi meselelerin takibini yapıyoruz. Öyle ki canhıraş bir şekilde vaktimizi buna harcıyoruz. Kim kime ne yapmış, kim kime ne demiş, şu kişi tatile nereye gitmiş, bu kişi ne kadar para kazanıyormuş vesaire. Bütün bunların bize ne yararı var ki? Başkasının saçma sapan hayatı bizi ne ilgilendirir? Belki bize bir şey kazandırmaz. Fakat hayatı takip edilen o vasıfsız elemana çok şey kazandırır. Evet, sen birilerine hem zaman harcarsın hem de para, şöhret kazandırırsın. O kişi sana hiçbir şey kazandırmaz. Üzerine bir de vaktini, cebindeki paranı çalar. Halbuki zaman bir hazinedir. Zamanın içine güzel, faydalı birçok anı biriktirebiliriz. Güzel ve faydalı olan aynı zamanda bize güzellik, fayda sağlar. Ne ekersen onu biçersin. İnsan kişiliğine değer katmalıdır, öyle değil mi? En nihayetinde değerli olmak iyidir. Peki insan kişiliğine nasıl değer katabilir? İnsan değerini nasıl arttırabilir? Aslında bunun yolu çok basittir. Fakat bu yolda ilerlemek her insanın harcı değildir. E yıkmak kolay, yapmak zordur ve iyi olan her şey çoğunlukla bedel ister. İnsan hayatındaki olumlu eylemleri çoğaltıp olumsuz eylemleri azalttığında hem hayatına hem kişiliğine değer kazandırır. Bu işlem birkaç günde gerçekleşmez tabii ki. Küçük alışkanlıklar büyük başarılar kazandırır. Önce küçük adımlarla bir takım faydalı alışkanlıklar kazanacağız. Süreç içinde insan kendini daha iyi tanır, yeteneklerini, neye ilgi duyduğunu keşfeder ve böylelikle hem hayatımız hem de kişiliğimiz değer kazanır.